Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir arkadaşlarım. Şimdi sizlere genel bir fal bakacağım. Siz de dileklerinizi tutun arkadaşlarım. Arkadaşlarım ben de sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen takipçilerime de çok teşekkür ediyorum. Destek verdikleri için sağ olsunlar, var olsunlar. Beğenilerini, yorumlarınızı ve aboneliklerinizi sakınmıyorsunuz arkadaşlarım. Bugün günlerden ayın 8'i arkadaşlarım ve cuma öğlen saatleri ve çekeceğim şimdi. Yükleyeceğim, bir saat, 1,5 saate kadar yüklenmiş olur herhalde diye. Şimdi çekimimi yapıyorum çünkü. Bakalım sizler için fincanınızda göstereyim size neler çıkacak. Bir arkadaşlarım böyle bir beklenmedik bir insandan bir destek görüyorsunuz arkadaşlarım. Bakın burada kollarını açmış iri yapılı bir erkek var. Sizin hanenize doğru sanki böyle şey yapıyor. Kollarını açmış. Ben sizi her türlü korurum, kollarım dermiş gibi bir erkek arkadaşlarım. Korurum ve kollarım, benden başka kimseye muhtaç olmayacaksınız dermiş gibi bir hareket sergiliyor arkadaşlarım bu insan. V, Y ismi çıkmış arkadaşlarım. V, Y. Bu insanın yanında hemen bir telefon oluşmuş. Bir telefon görüşmesi var arkadaşlarım. Önemli bir telefon görüşmesi. Ondan sonra bir içi rahatlayacak telefon görüşmesinden sonra. Bir çark gibi bir şey çıkmış arkadaşlarım. Hani saatin <clears throat> böyle saatin şeyi yelkovanı olur ya, tık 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 tık, aynı onun gibi bir çark gibi bir şey çıkmış. Siz bir riske gireceksiniz ve bu riskte kazanan siz olacaksınız arkadaşlarım. İş konusunda olabilir, ticaret konusunda olabilir. Bir insanın soğuk ve donuk bakışlarından bir şeyler çıkartmaya çalışıyorsunuz arkadaşlarım. Eskisi gibi size davranmıyor ama bu bir bayan arkadaşlarım. Yani soğuk ve donuk bakıyor. Sanki bir size karşı bir suç işlemiş gibi, yaptığı hatalardan utanıyor gibi. Yani bakışları ve siz bunu çözüyorsunuz. Bakışları ve tavırları çok değişmiş ve soğuk ve donuk bakıyor arkadaşlarım. Eski sevgisi, ilgisi yok size karşı.
Çok büyük böyle bir eşya gibi yani hani gardırop kadar büyük bir şey. Ama gardırop değil. Çok büyük bir eşya gibi bir şey alacaksınız ya da bu sizin iş yerinize alınacak bir şey de olabilir. Ne olduğunu anlayamadım ama çok büyük bir şey alacaksınız size ve arkadaşlarım. Bir çadır gibi bir şey yaptırıyor da olabilirsiniz. Veya bir brandayla kapatıyor da olabilirsiniz. Yani mekan dış cephesi vardır. Orayı komple kapatıyorsunuzdur laylonlu, fermuarlı laylonlarla. Ya da bir sera brandası olabilir. Komple serayı kapatıyor olabilirsiniz. Çok büyük bir şeyle uğraşıyorsunuz. Bakın burada bir ceza yemişsiniz arkadaşlarım. Bir şok olmuşsunuz elinizdeki kağıtla. Ve o kağıtla bir para ödemesi yapacaksınız siz. Bir insanın ayran gönüllü olduğunu anlayamamışsınız. Sonradan sonradan anlamışsınız ama iş işten geçmiş, siz ona çoktan gönlünü kaptırmışsınız o zamana kadar. Karşınızdaki insanın ayran gönüllü olduğunu çözememişsiniz. Sadece ilgisinin size fazla olduğunu düşünmüşsünüz ama bu insan herkese aynı tavrı sergilemiş arkadaşlarım. Bu yüzden dolayı da geç anlamışsınız ama birazcık üzülmüşsünüz diyeyim. Siz bir kendinize ait olan, böyle yıllardır gitmediğiniz böyle miraslı bir ev, yıkık dökük virane gibi arkadaşlarım bir eve bakmaya gideceksiniz. Hem gezme amaçlı kendi memleketiniz olabilir. Ya da hani merak ettiğiniz için kendinize ait bu evi kontrol etmeye gideceksiniz arkadaşlarım. Amaç hem de gezmek olacak. Ama bu iki ev yan yana gibi duruyor. Damı evi olabilir. Yan yana hem dam hem ev olabilir. Ama yıkık dökük virane, en az bu 80-100 yıllık bir yer arkadaşlarım. Yani duvarlarınıza bir tane böyle bir yumruk çaksanız komple yıkılacak gibi yani. İçinde de zaten yıllardır hiç kimse oturmamış. 30 yıldır kimse de oturmuyormuş arkadaşlarım bu evin içinde. Buraya bir kontrole gideceksiniz. Aslında bunun üzerinde bir düşünceleriniz var sizin. Uzlaşma olmadığı için şu an öyle bir yıkık dökük virane bir şekilde bekliyor arkadaşlarım burası. Ama bunun yanında da birisi yamyam gibi bekliyor arkadaşlarım. Böyle bir bunu bir satışa çıkartsalar da ilk alan ben olsam gibilerinden fırsata çevirmek istiyor aslında bunu. Hani düşük bir fiyata giderse ilk önce ben alayım diye beklemede olan bir kişi var. Yanında ben böyle bir kişi gördüm sanki. Hazırda bir para bekletiyor arkadaşlarım bu fırsatı çevirmek için. <clears throat> Yani bütün umutlarını Aslında buraya bağlamış diyebilirim. Çünkü hiçbir yatırım yapmamış ve oranın nasıl olsa bir gün satılacağını diye hesapladığı için kenarında para biriktiriyor arkadaşlarım bu insan. Burayı o niyetlenecek almaya siz satışa çıkarttığınız anda. Burası çünkü bir miraslı bir yer. Siz istemedikçe arkadaşlarım böyle üzerinize gelen zayıf bir erkek var ama siz bunu istemiyorsunuz. Böyle hani boğazını sıkarmış gibi çıkmışsınız. Yani artık git başımdan, beni bir rahat bırak. Yani üstüme gelme ve seni istemiyorum. Yani ya bir tanışalım diye geliyor ya ayrıldığınız kişi ya da eski sevgiliniz. Tamamen birisi arkadaşlarım burada eski defterleri kapatıyor. Eski defterler artık hiç açılmayacak şekilde kapatıyor. Yeni bir sayfa açıyor arkadaşlarım. <coughs> Çok sakin davranarak ilerlemeye başlayacak. Sayfaları tamamen kapattıktan sonra böyle yeni bir sayfaya girerken de yeni bir sayfa açarken de arkadaşlarım birazcık temkinli davranacak. Yani eski olayları yaşamamak için. Eskiyi unutmuş vaziyette yoluna devam edecek ama bu sefer nokta atışları yapacak arkadaşlarım. Yani gönül ilişkisiyle evlilik konusunda bu sefer sağlam bir temel atacak ve ilerleyecek. Bu insanla da evlenecek arkadaşlarım bu insan. Hem iki tarafta birbirini sevmiş olacak hem de arada bir saygı olacak. Böyle bir korkuluk gibi arkadaşlarım bir şeyler yapacaksınız siz. Ya hani elinizde bir örgü bebekler yapıyorsunuz. Ya da bu bir korkuluk arkadaşlarım. Yani ikisinden biri. Tarlaya asmak için bir korkuluklar olur. Böyle hani gelmesin tarlaya kargalar diye. Ya korkuluk gibi bir şeyler yapacaksınız ya da bebek örüyorsunuz. Bebek gibi bir şey de olabilir arkadaşlarım. Bu sizin sattığınız ekmek paranızı kazandığınız bir iş de olabilir. Öyle bir yüreğiniz çökmüş ki kendi kendinizi böyle strese sokup kendi kendinizi üzmüşsünüz arkadaşlarım. Bakın böyle siz de görün içine doğru nasıl çökmüş. Ya söylenen bir laftan ya bir yaşadığınız bir şeyden bakın buradan bir içinize çökmüş bir şey var. Böyle bir şey bulsanız da bir hani kapınızın önünüzde bir şey bulsanız da veya ne bileyim bir evde hemen huzursuzluk olduğu zaman hemen birinden şüpheleniyorsunuz. Acaba bir şey mi yapıyor bize gibilerinden hep şüphe içerisindesiniz. Bize bir şey mi yaptılar acaba diye, okutturup üflettirdiler mi diye bir şüphe kapıyorsunuz arkadaşlarım. Bir huzursuzluğunuz olduğu zaman evde.
Bakın bu böyle bir erkek her defasında gezip dolaşmak istediği zaman bir kavga çıkartıyor arkadaşlarım. Bunu bir adet haline, huy haline getirmiş. O dönemde, o sırada aramamanız için çünkü arayamayacaksınız. Sonra da birkaç saat sonra dönüyor geliyor. Böyle 3-5 saat sonra dönüyor geliyor. Aslında bunu bilinçli olarak yapıyor arkadaşlarım. Yani bir kavga çıkarttırıyor. Kavgadan sonra 3-5 saat sonra hiçbir şey olmamış gibi geliyor ama bir yere gitmek için yapıyor. Normalde gezip geldim dese bunu hoş karşılamayacaksınız arkadaşlarım. Çünkü nereye gittin, nereye geldin diye arayacaksınız. Aramaktan da rahatsız olacağı için bu insan kafasına göre takılıyor arkadaşlarım. Gidiyor o kavgayı bilinçli olarak çıkarttırıyor. Sırtında sanki böyle bohça gibi bir şey taşıyor arkadaşlarım bir kadın. Bohça gibi bir şeyi almış sırtına, böyle bir yükü asılıyor. Bir şeyi kopartmaya çalışıyor. Bir olayları çözmeye çalışıyor arkadaşlarım. Böyle bir hanenin içinde 50 yaş üstü arkadaşlarım böyle bir çatırtı kopuyor. Yani o saatten sonra da boşanılmayacağı için, boşanma olayı da olmayacağı için hatta 60'ın üzerinde diyebilirim. Çünkü kadının şeyi yok. Nasıl diyeyim size? Belirli bir yaştan sonra unutkanlık, hatırlamama, Alzheimer, kulaklar duymama, farklı hareketler, hani onun gibi farklı hareketler sergiliyor. Ve bakımını da arkadaşlarım bakın bu yaşlı erkek yapıyor bu insanın. Ama bir yere kadar sabrı doluyor. Ev işlerini de yapan erkek, yemeği yapan da erkek. Çocuk gibi zapt etmeye çalışıyor arkadaşlarım bu kadını. Çocuk gibi zapt etmeye çalışıyor. Çok da zorlanıyor yani. Bir yandan da bir şiddet olayı, böyle bir ters bir olaylarla bir yaşanıyor yani. Bu çatırtı kopuyor yani bu evde. Çocuklar da bu kadına sahip çıkmıyor, gelip gitmiyorlar arkadaşlarım. Kara kara dalgın dalgın böyle düşünen bir kadın var. Orta yaşlarda. 40'ın üstünde bir kadın. 40 yaşlarında bir kadın bakın burada düşünceler içerisinde arkadaşlarım. Ben bu çocuğu, bu erkek çocuğunu nasıl evlendireceğim diye. Tek başına belki eşi ölmüş bunun ya da boşanmış arkadaşlarım. Evlendirme olayına girmek üzere. Yani bu çocuğun sevdiği var arkadaşlarım. Yani evlenmeye hazır ama maddi olarak hazır değil. Yani bu kadın burada dalgın dalgın düşünüyor. Ne yaparız, ne ederiz, nasıl bu işin içinden çıkacağız, kredi çekme imkanımız da yok. Kadın çalışan bir kadın değil. Belki belirli bir geliri var eşinden, maaşı var. Belki de o yüzden ne yapacağız, ne edeceğiz diye kara kara anne oğul düşünüyor arkadaşlarım. Bir tane oğlu var. O da evlenme çağında.
Bakın soru işaretleri, yoldaki bir soru işaretleri, kafanızdaki bütün soru işaretleri çözülecek arkadaşlarım. Çok fırtınalı bir şekilde bir hayatı gelişmiş arkadaşlarım birisi var. O kadar böyle bir fırtınalı bir hayat yaşamış ki yani hani bir film gibi derler ya, aynı onun gibi hastalık dersen var. Bu yaşına kadar bakın 40 yaşına gelmiş burada bir insan. Hastalık dersen var, aşk hayatı, ayrılmalar, birleşmeler, kopuşmalar, hakaretler, dövüşmeler, içmeler, kalkmalar, kaybolmalar, o kadar çok bir şey bilgilenmiş yani ve o hayat tecrübesi o kadar bir yerlere getirmiş ki bu insan böyle tamamen yalnızlığı seçmiş arkadaşlarım. Buradaki bir insan tamamen ben her şeye doydum, yaşadım ve ben tek başıma yaşamak istiyorum diyen bir 40'ın üstünde bir erkek var arkadaşlarım. Hiçbir kişiyle bir bağlantısı şu anlık yok. İsminde arkadaşlarım B harfi olan B harfinden çok çekmişsiniz. İsminin içinde B harfi olan bir insan o kadar böyle size çektirmiş ki yani size resmen hayatı zehir etmiş, sizi köle gibi kullanmış arkadaşlarım. Kullanıp bir mendil gibi atmış yani maddi, manevi olarak işini gördürmek için veya bir evini temizletmek için veya bir ailenizin içinde olabilir. Yani bu B harfi size aşırı bir hayatı zehir etmiş arkadaşlarım. Yani bu isminde B harfi olandan bayağı bir illallah etmişsiniz arkadaşlarım siz. Bir de ayrıca bir tane daha bir T harfinden çok çekmişsiniz. İsmin içinde T harfi olan bir insandan, erkek ya da bayan, bu insandan da çok çekmişsiniz arkadaşlarım siz. Kime uyar? Genel fal arkadaşlarım bunlar. Kime uyar bilmem. Onda çıkanları yazın zaten yorumlarda. Kimler neler yaşadı, neler neler çıktı size, onları yazabilirsiniz. Bu T harfinden de, isminde T harfinden de çok çekmişsiniz arkadaşlar ama bu erkeğe de benziyor T harfi. Çok mücadeleci bir insan var arkadaşlarım burada. Oradan çıkıyor, oraya giriyor. Buradan çıkıyor, bu işi yapıyor. Yani yapmadığı iş kalmamış diyebilirim. Çünkü belirli bir kafasında ileriye dönük, belirli yaşlardan sonra artık çalışmayayım, ben rahat etmek istiyorum diye yıllardır çalışmış ama çok da bir şey yapmış diyemem. Ama çok hırslı ve Çok mücadeleci bir insan arkadaşlarım bu insan. İş konusundan hiç erinmiyor. Yani taşı sıksa suyunu çıkartacak bir vaziyette. Gittiği yerde de çalıştığı işte de hakkını veriyor arkadaşlarım bu insan. Yani 5 dakika bile otur deseler bile oturmuyor arkadaşlarım. Arı gibi çalışıyor bu insan. Gittiği yerden biz senden memnun değiliz diye bir sözcüğünü daha hiç duymamış kendisi. Burada iki işi birden yönetiyor arkadaşlarım. Ailecek öyle bir işe sarılmışlar ki 4 kişilik bir aile, 4 kişi birden aynı iş yerinde çalışıyor. Artı bir başka yerlerde de bazen çalışıyorlar arkadaşlarım dönem dönem. Hem eş hem çocuklar başka yerlerde de dönem dönem çalışıyorlar arkadaşlarım. Belirli 2-3 yılın içinde belki 3-4 daire sahibi olacaklar arkadaşlarım. Çünkü bir birlik var, beraberlik var, hep beraber çalışma var. Yani çocuklar da çalışıyor, aile de çalışıyor, birlik, beraberlik var. Bunlar bir yere gelecekler arkadaşlarım. 2-3 yıl sonra, şu an zaten bir iki tane bir şeyler yapmışlar ama 2-3 yıl sonra daha fazla zirveye çıkacaklar. Bir insanın böyle huyunu değiştirmeye çalışıyorsunuz ama arkadaşlarım bu insanın yani huyunu değiştirmeniz mümkün değil. Yani bu hani derler ya can çıkar huy çıkmaz diye. O yüzden dolayı da bu huyunu birazcık zor değiştirirsiniz bu insana. Bakın burada rızık kapılarınız tamamen açılıyor. Büyük kapılar açılmış arkadaşlarım. Aydınlığa doğru gidiyorsunuz. Maddi olarak, yani maddi olarak elinize attığınız şey kurumayacak artık. Böyle kendini çok beğenmiş, böyle kasıntılar içerisinde bir insan var. Beğeniyor ama kendi kendine beğeniyor. Onu fazla beğenen yok. Çok <laughs> beğeniyor ama çok da fazla hani insan kendini beğenmezse çatlarmış ama yani çok da öyle aşırı bir şey değil. Çirkin de değil ama aşırı kendine bir güveni var. Beğeniyor kendini. Burnundan kıl aldırmayan tipler diyebilirim. Belki de sizsinizdir. Hani bazen bir insan giyinir, süslenir, gider. Hani benden başka güzeli yok gibilerinden böyle karşı tarafa bir hissettirmeye çalışır. O şekilde bir insan çıkmış yani. Sizin yuvanızı arkadaşlarım bir anneniz bozmuş.
Yani aslında severek evlenmişsiniz ama arkadaşlarım kendi bu erkek gözüküyor arkadaşlarım. Bir erkek gözüküyor. Belki 35 yaşının üstünde arkadaşlarım bu erkek. Sizin kendi anneniz yuvanızı bozmuş. Bu da hani gaz vere gaz vere gaz vere işte bu böyle yaptı şöyle yani belki 16 yaşlarında bir çocuğunuz da olabilir. 16-17 yaşlarında bir çocuğunuz da olabilir ama olan her zaman çocukları oluyor. Kendi annenizden siz biliyorsunuz bundan kaynaklı olduğunu ama fazla da artık hani ondan olduğunu hissetmişsiniz yaşınız oturmaya başladıkça da pek de fazla artık annenizin laflarını dinlemiyorsunuz arkadaşlarım. O gençlikteymiş diye böyle bazen de düşünüyorsunuz gençliğimde hani ben hatalar yaptım. Kendinizin yaptığı hatalardan dolayı farkındasınız her şeyin. Birini böyle görünce arkadaşlarım gözlerinizin içi parlıyor sizin. Yani aslında hiç bu kadar sık görüşmekten de hani böyle sıkılmıyorsunuz bu insanla. Sizi sıkmıyor yani. Gördüğünüz zaman kaçacak delik aramıyorsunuz. Size bir değerli bir şey gelecek arkadaşlarım. Değerli böyle tek taş da olabilir. Ne bileyim hani bir yüzük de olabilir. Bir evlenme teklifi de olabilir. Elinde böyle kıymetli bir şeyle gelecek size gelirken. Belki de evlenme teklif edecek arkadaşlarım tek taşla. Bugünlük bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinize tümü yaparsanız arkadaşlarım benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler diliyorum.